Hayırdır, ne oldu?
Daha ne olsun ki? Kuru dereye köprü yapacağım diye tutturdu. Bize az da olsa bir akıl ver, ne yapacağız bu deliyle?
Siz en iyisi onun ayağına zinciri vurun.
Oğlum dur, debelenme, gidemezsin bir yere.
Ya baba nereye gidemiyorum? Ne yapıyorsun Allah'ını seversen ya? Hayır nedir bu? Ben bunu çıkartırım ki zaten. Ah! Koca adam yaptığı şeylere bak ya.
Koparır atar o zincirleri Dedem Korkut, tutmaz ayağında bu oğlan.
Ya siz benim dediğimi anlamıyorsunuz Duha. Yani diyorum ki çocuğun boynuna yuları geçirin.
Yular mı?
Baba ayıp ama artık ya.
Tövbe estağfurullah. Dedem Korkut sen de bizim oğlanı iyice beygir yaptın ya. Tamam ayağına nal çakmış olabilir de.
Ne yapmış, ne yapmış?
E bir takım delilikler işte. Yapıyor, durduramıyoruz. Dedem Korkut deli işte.
Yahu anlamıyorsun ki sen beni Duha. Ben diyorum ki bir an önce bu oğlanı baş göz edin, evlendirin. Eğer çoluk çocuğa karışırsa sorumluluk sahibi olur. Böyle abuk sabuk işlerle uğraşmaz.
Kim varır ki bizim bu deliye?
Of. O neydi öyle arkadaş ya? Açlıktan başım mı döndü? Ne oldu bana ya?
E al, bir elma ye madem.
Sen de kimsin be?
Sana yardım etmeye çalışan bir kıza kılıç mı çekersin? Bu mudur yiğitlik?
Yok, ben öyle birden refleks olaraktan yani.
Hem gizli gizli dikizle hem de zora gelince kılıç çek.
Ne dikizlemesi ya? Yok öyle bir şey.
Hadi hadi. Kim bilir şu ağacın arkasından kaç kızı dikizledin.
Vallahi sen ilksin. Yani ilksin derken dikizlemek anlamında değil. Öyle bir niyetim yoktu. Ya ne bileyim su derindir, bir şey olursa müdahale ederim diyerekten. Tamamen yardım amaçlı yani.
Bu gölün can kurtaranı mısın sen? Yoksa işin gücün yok da kendine uğraş mı ararsın?
Var benim işim. Köprü inşa ediyorum ben.
Buraya mı?
Yok buraya değil.
Nereye peki?
İşte buraya.
Sen şimdi buraya köprü mü yapacaksın?
Evet ne var? Sen de mi laf edeceksin? Kuru dereye köprüye ne gerek var mı diyeceksin. Durma söyle, dalganı geç benimle buyur.
Bana ne canım? İş senin uğraş senin, ne yaparsan yap. Adın ne senin?
Dumrul. Ama obadakiler deli Dumrul derler.
Niye deli derler ki sana?
İnsanları bilirsin. Diyecek bir şey bulamadıklarında deli derler. Kendilerinden farklı olanı deli diye bir kenara atarlar.
Kurudere'ye köprü yapmanla bir ilgisi yok yani.
Ama yani şimdi...
Neyse tamam kızma. Şaka yaptım. Benim şimdi gitmem lazım ama sonra yine gelirim. Hadi sana kolay gelsin Dumrul.
Dumrul mu? Dumrul dedi. Deli demedi.
Geldim geldim. Ah.
Al onu. Tamam güzel.
Kışt, kışt. Hadi oradan, hadi oradan. Bitirdiniz bütün elmaları. Daha ben onlardan tatlı yapacağım.
Ay abla ne bağırıyorsun? Korkuttun hepsini.
Biraz korksunlar. Hep senden yüz buluyorlar zaten. Kızım sen bey kızısın. Biraz çekinsinler senden. Böyle yaparsan tepemize çıkacaklar iyice.
Of abla ya.
Sen elma toplamaya diye gittin, saatlerdir yoksun ortalıkta. Ne işler çeviriyorsun bakayım?
İşler çevirmiyorum ya, geldim.
Cevap verme ablaya. Babamın misafirleri var. Git de bir hoş geldin de.
Kimmiş ki misafiri?
Denizler Fatih'i kara sakallı aksak derler. Git de bir görün gözüne.
Ay ne görüneceğim be elin herifine? Hem niye gelmiş ki? Ne işi var burada?
Hadi, hadi.
Ee, kara dediğin sınırlıdır. İnsan ömrü gibidir. Elbet bir sonu vardır Şahin Bey.
Doğrudur.
Dalgalar beni buraya sürükledi. Rüzgar buraya gelmemi fısıldadı kulağıma.
E, tabii bir de pusulamız bozuldu, o da var yani.
İyi ettiniz. Hoş geldiniz yiğitler.
Neyse, ziyaretimizin sebebine gelince.
Hele durun bakalım. İki lokma yiyin de ondan sonra konuşuruz. Buyurun. Afiyet olsun.
Bu ne ya?
Elimizde kala kala hepi topu dört tane tavuk kaldı.
Ya iyi de ben tavuğu hiç sevmiyorum biliyor musunuz ya? Kırmızı et yok mu?
Geyikler topluca göç etti buradan.
Ekmek arası peynir falan.
İnekler sütten kesti. Peynir yapamaz olduk.
Kavun karpuz?
Toprak mahsul vermez oldu.
Fındık fıstık?
Ağaçların dalları bile kurudu.
Arkadaş işe bakar mısın ya? Haraç alıp erzak toplayalım diye geldik. Adamın durumu bizden kötü iyi mi?
Buyur yiğidim, bir şey mi istedin?
Yok Şahin Bey, ne söyleyeceğim, ne isteyeceğim ya? İnsan senden bir şey istemeye utanır. Senin obanın hali içler acısı.
Ne kışı geçirebilecek erzağımız, ne de göç edebilecek dermanımız var. Halimizi görüyorsun işte.
Baba.
Bu nasıl bir güzellik ya? Ey güzeller güzeli, beni kör kuyularda merdivensiz bıraktın. Ben ki denizler fatihi kara sakallı aksam, beni denizler ortasında yelkensiz bıraktın. Adını söyle de yelkenim olsun. Sığ sulardan kurtulup senin maviliklerinde kaybolayım.
Ay ne uzattın ya. Adın ne diye sorsana. Adım Günçiçek. Baba, bir isteğin var mı?
Yok kızım, sağ olasın. Bu da benim küçük kızım. Anası öldükten sonra kolum kanadım oldu benim.
Hmm.
Bu obayı benden daha iyi bilir. Ya kusura bakmayın bir tatlı diyeceğim ama halimizi görüyorsunuz yani. Kant yaptırayım mı?
Kant nedir?
Sıcak su, şekerli ama.
Yok Şahin Bey, sağ olasın. Ama merak etme sen. Ben mürettebata söylerim, denize açılmadan evvel obaya erzak bırakırlar. Malum. Winter is coming.
Yiğit adammışsın mesela. Senin bu hakkını nasıl öderim bilemiyorum.
Merak etme Şahin Bey. Elbet bulunur bir yolu.
Sağ ol kızım, ben almayayım. Bununla idare ediyorum.
Maşallah, seninki de gelinlik çağı gelmiş.
Hele bir sizinkiler evlensin, benimkine daha sıra var.
Oo, sırasını beklerse zor diyeyim. Bizim kızların hepsi bekar, koca arıyorlar.
Allah hayırlısıyla birer kısmet verir inşallah.
İnşallah, inşallah.
Amin amin, çıkar inşallah. <clears throat> Biz de işte Dumrul'u evlendirelim diyoruz. Hayırlısıyla. Hatice Hanım, Gülsüm Hanım, mesela sizin kızla diyorum.
Ziyade olsun. Benim ocakta yemeğim vardı. Ben hemen kalkayım. Hop. Aman Allah. Allah. Of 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 of.
E, sizin kızla da olabilir aslında.
Kız, bu kilimleri siz mi dokudunuz, satın mı aldınız? Ay ne kadar güzel. Kız, uyansana. Renklere bak. Ay desenlere bak. Çok güzel. Böyle ne kadar güzel.
Ya Döger, senin bir kızın vardır değil mi?
Vardır.
Gelinlik çağına gelmiş midir?
Gelmiştir.
Yavuklusu var mıdır?
Yoktur.
Ha iyi o zaman ya. Bizim Dumrul'la onu eversek mi acaba diyorum ha?
Kolay gelsin kızlar.
Teşekkür ederiz.
Maşallah hepiniz büyüyüp serpilmişsiniz.
He, serpilmişiz.
Ele avuca gelmişsiniz.
He, gelmişiz.
E, evlenip artık yuva kuracak yaşa da gelmişsiniz.
He, gelmişiz.
Diyorum ki içinizden birini benim oğlana eş, kendime gelin olarak alayım mı kızlar?
Kimdir senin oğlun hatun?
Ha. Dumble.
Ne?
E, Hımbıl.
Ne?
Dumrul. Aa! Dur. Kız. Anam gitti kız. Ya o kadar da değil be, iyi oğlandır benim oğlum. Ama şunda da bir aklım kaldıydı ki.
Komşum, senin şu kızı diyorum. Bizim Dumrul'la eversek mi ha?
Bizim kız daha küçüktür.
Küçük mü? Bu mu küçük ya? Ya evlendirmeyip ne yapacağım bunu? Turşusunu mu kuracaksın?
Olmaz, olmaz. Küçüktür.
Baba, hemen karar vermeseydin keşke. Ben bir kahve yapayım mı size?